Falcao'ya beş buçuk milyon euro sadece penaltı golü atsın diye mi getirdiniz abi? Bunu bir açıkla.
Abi Falcao birincisi
Ne alakası var ya?
birincisi Falcao dört milyon iki yüz elli bin euro alıyor.
beş buçuk milyon alıyor.
Ee, hayır işte yanlış biliyorsun. Bonuslarından vazgeçti ve üstüne yüzde on beşlik de indirim yaptı. Şu an dört milyon iki yüz elli bin euro dört milyon iki yüz elli
Aynen öyle.
Yapma
bin euro alıyor. Anlayamadım.
bu arada. Türk lirası cinsinde tabii.
Ee, yani bunu gündeme getirmek çok saçma. Niye diyeceksen olursan senin şu anda oynatmadığın Max Kruse hala Fenerbahçe'den maaş alıyor. Ka- Carlos Kameni geçen senenin sonuna kadar maaş aldı. Alper Potuklar şunlar bunlar.
Ya ona
Falcao en azından sahada mücadele edip katkı veriyor ki veriyor da bu sezon katkıyı. Hücum hattında sürekli alverlere giriyor.
E siz
ya Onur'a katılıyorum ben. Ona gelecek olursan e, hiç oynamadığı, çok az golü olan Slimani'ye kaç para verdin?
Galatasaray'ın Galatasaray'ın
Giden Alper Pot'a kaç milyon eurolar verdin?
e, Galatasaray'ın elinden aldık.
Yani Nani'ler geldi, Van Persie'ler geldi.
Galatasaray'ın elinden Galatasaray'ın elinden aldık deyip iki üç katına para verip transfer ettiğin Mert Hakan Yandaş on dakika oynuyor şu anda.
Bakma da yani.
Yani bu, bu polemiğe gireceksek eğer polemiğe gireceksek eğer şöyle diyeyim, penaltı bile olsa
Ben sana bir şey söyleyeyim mi Onur?
Tamamen şu an e,
Falcao'nun dört golü var.
Hidayet sesin çok kötü geliyor, anlaşılmıyor.
Sesin, sesin çok kötü geliyor.
ya Mert Hakan'ın on dakika oynamasındaki sebep tamamen Sosa'nın şu an iyi oynamasıdır. Başka bir açıklaması yok.
Sosa iyi oynuyor diye Mert Hakan'ı e, Galatasaray'ın verdiğinden üç dört kat fazla para verip almak bir marifet mi?
Ben
Oynatmayacağın oyuncuya. Ya da Galatasaray'ın gönderip de be- beğenmeyip e, nasıl diyeyim futbol karakterinden memnun olmayıp da gönderdiği Serdar Aziz'e iki milyon euro verip de yedek oturtturmak bir marifet mi sence? Ya da Beşiktaş'ın
Mert Hakan üç milyon kazanıyor. iki milyon falan kazanmıyor. İndirim yaptı.
Serdar Aziz iki milyon euro tamam bir buçuk kazanıyorsun. Bir buçuk az para mı? Ki iki milyon euro da o zaman Galatasaray'a bonservis ödendi. Serdar'a verildi. Serdar e, sözleşme fesih bedeli olarak Galatasaray'a ödedi. Ne oynadı görüyoruz işte. Sadık'ı Beşiktaş'ın elinden aldınız güya iki kat para vererek. Ne oynuyor görüyoruz. Yani bu eğer maaş performans olayına girecek olursak ben Krasic'lere falan giderim. Olmaz yani. O yüzden en azından şu anda sahada
Abi, o Kuzey'e değil. Kuzey'lere kadar inebilirsin ya o zaman.
işte yani o zaman şu an, şu an sahada oynayıp da sahada oynayan, e, performans sergileyen bir oyuncunun maaşıyla hiç oynamayanları karşılaştırırsak Fenerbahçe'nin daha çok zarar ettiği ortaya çıkar.
Yeni bir Kuzey mi geliyor?
Muslera ile aynı maaşı alıyor.
Onur'a şöyle, Onur'a şöyle katılıyorum ben. Ee, Fenerbahçe'nin şu anda zaten orta sahası e, Gustavo, Ozan Sosa şeklinde devam ediyor. Yani Mert Hakan'ın bence oynaması için üçünden birinin ya bir sakat ya bir cezalı olması gerekiyor. Bunları geçebilmesi için, formayı
Oynayamaz abi. Kupa
O Sosa da
alması için.
maçlarında falan oynar.
Yani ben he, onu diyeceğim.
beş yaşında
Pelkas Melkas da geldi.
Mert Mert Hakan'ın sadece oynayacağı Ziraat Türkiye Kupası'nda oynar. Sadece kupa maçlarında ilk on bir çıkar bu gidişatla. Yani bu üç oyuncunun, Gustavo'nun, Sosa'nın, Ozan'ın sakatlanmaması, cezalı olmaması durumunda ya da çok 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 düşük bir performans göstermediği sürece ben ilk on bire girebileceğini düşünmüyorum Mert Hakan'ın.
Ya giremez. Pel-
Sivasspor'da
Şöyle söyleyeyim
Pelkas,
tamam çok güzel oynadı. Hı hı.
belki bu
Pelkas falan da var orada var.
Sivas'ta çok güzel oynadı.
sezon gelebilir
Pelkas dediğin gibi Pelkas var. Yani bu transfer çalımı diye daha fazla iki üç katı para verip dediğin gibi bu kadar maaş ödeyip yani yedek oturtturmak da çok abes geliyor bana.
abi. Alakası yok. Şöyle bir durum var.
Sesin sesin çok kötü geliyor.
Ee, şu an düzeldi mi şu an?
Evet.
Şu an iyi.
Ee, şöyle söyleyeceğim şeyi de unuttum. Sosa dediğimiz adam otuz beş yaşında bir adam. Ee, bu seneyi kurtarabilir belki. Sözleşmesi iki yıllık olabilir ama belki bu sezonun yarısında sakatlanacak ve formayı bırakacak. Belki yani sezonu kapatacak. Hadi bu sezon iyi oynadı. Önümüzdeki sezon zaten böyle oynama ihtimali yok. Yani Mert Hakan için acele etmeye gerek yok bence. Zamanla formayı istedikçe çalıştıkça o da alacak. Yani yedekle alakalı bir durum yok. Şu an öndeki adam çok iyi oynuyor ve oraya direkt
E şöyle diyeyim. E, başka bir şeyden konuşayım. Başka bir şeyden örnek vereyim. Sen diyorsun yani Falcao'yu sadece penaltıdan gol atsın diye mi o kadar para veriyorlar? E, Falcao bugüne kaç gol attı biliyor musun? Bugüne kadar Galatasaray'da. Orada mısın?
ee, bir gitti geldi sanki.
E, Falcao diyorum bugüne kadar e, kaç gol attı Galatasaray'da biliyor musun?
Abi yarısı penaltı yani bilmiyorum. Çok da önemli değil ben.
Değil. Yarısı penaltı değil. on beş gol atmış.
Yok,
dördü penaltı, on biri akan oyunda atılan bir gol.
gördüm penaltı.
Yani on, evet. Aç, açıp bakabilirsin istatistiklere. üç tane bu sene.
Bu sezon mu, bu zamana kadar mı?
Hayır. Bu sene üç tane penaltı. Geçen sene bir tane penaltısı var Falcao'nun.
Bakalım.
Nasıl bir tane abi ya?
Ya
Bu sezon bu sezon üç penaltı attı diye yani siz e, sadece penaltıdan attı gözüyle bakıyorsunuz da Onur'un dediği doğru.
Bir tane ya. Hayır abi geçen sezon birden fazla atmıştır ya. Ben ben düşünmüyorum bir tane attığını.
abi açın bakın yani.
Geçen sezon bir tane atmış olması çok zor abi ya.
Onur'un dediği doğru.
Ben geçen sezon e, Kasımpaşa'ya attığı golü biliyorum. Konya'ya Konya'da attığı golü biliyorum.
Ya bir ara zaten sakattı Falcao.
Keza
Genelde oynayamadı.
tabii canım
O zaman Belhanda falan penaltı olduğunda Belhanda falan kullanıyordu.
yirmi sekiz maç on beş gol atan Fenerbahçe'de futbolcu varsa söyleyin bana yani.
Vedat var abi.
Bak bakalım Vedat yirmi sekiz maçta mı atmış? on altı tane golü kırk tane maçta attı Vedat.
Sen
Daha da yani
Son on
de kırk tane var abi ya.
iyi bir Falcao değil.
O da sizin probleminiz ama.
anlayamadım.
O da sizin probleminiz. kırk maçı oynayabilecek bir oyuncu alabilirdin yani. Sen de yapabileceğin başka bir şey yok ki.
Şu anda sakatlık yaşamış bir oyuncu. Şu anda oynuyor.
Her, her futbolcu sakatlık yaşar yani.
Vedat'la Falcao'yu karşılaştırıyorsunuz, haberiniz olsun.
Abi karşılaştırma değil.
Aynen öyle.
Karşılaştırma değil. Oyuncunun yaşı ve sağlığı çerçevesinde verebildiği verim bu yani sana adam başka verebileceği bir şey yok yani ben sana onu söylemek istiyorum.
Yani şu an Falcao'yla Vedat Muriç'i mi karşılaştırdın?
Allah'ın on beş
Hidayet, anlayamadım ben.
karşılaştırmıyorum diyorum. Yaş ve kondisyon anlamında sana o adam en fazla onu verir abi fazlasını veremez.
Tam ben de diyorum ki
O adam on gol atar gene önümüzdeki kaç maç yani.
Ya Falcao otuz üç yaşında bir adam. otuz dört yaşına girecek bir adam. Yani Falcao
hayır şunu söylemek istiyorum.
Abi kullanıcı
durur durur bir gol atar, iki gol atar, bir asist yapar. Maçı alır yani. Vedat Muriç'te Vedat Muriç'in yaşı kaç, Falcao'nun yaşı kaç?
Şunu şunu diyeceğim bir de ben. Yaş performans diyor yani. Ben diyorum ki Vedat Muriç kırk maç yirmi beş yaşında futbolcu kırk maçta on altı gol atmış.
tamam
Falcao otuz üç yaşında bir futbolcu e, yirmi sekiz maçta on beş gol atmış. Madem yaş performans
kırk maç oynadı kardeşim diyorum ben de sana. Hani öyle bir kondisyon sahip değil. Ki sağında solunda oynayan
ben de onu sana diyorum ki e, sizin e, senin hani Vedat attı diyorsun ya bu kadar gol. Ben bu kadar gol atan var mı diye sorduğumda. E, genç oyuncu o kadar kondisyona sahip olan oyuncu kırk maçta on altı gol atabiliyor. Falcao sakatlık yaşayıp o kadar kondisyon olmayan yaşlı bir oyuncuyken onu yakalayabiliyor. Ben onu söyleyeyim, söylüyorum sana.
abi son sezonda otuz beş yaşında olan bir Cisse var. Gol kralı Türkiye'de. O adam kaç maç oynamış baktın mı?
Abi Cisse ile kıyaslamıyorum ki ben. Cisse başarılıydı. Evet, Falcao'dan daha başarılıydı Cisse.
Ama ben de diyorum ki hani yaş olarak otuz üç yaşında diyorsunuz ama önünde daha da yaşlı olan ve daha çok gol atıp katkı sağlayabilen bir
Bak yaşı yaşı konu yaşı yaşı hayır bak.
oyuncu var. Demek ki bazen olmuyor. Adam tutup getiriyor Türkiye'ye, Fenerbahçe'ye ama ayak uyduramıyor. Bazen böyle sıkıntılar olabilir yani. Niye büyüttüğünüzü anlamadım bu kadar. Olmuyor abi işte.
Hayır sen yaşı olmuyor değil. Yaşı problem eden sensin. O yaşta o kondisyonda o olur diyen sensin. Ben yaş demedim.
Abi,
Ben dedim ki sakatlık yaşadı. Şu anda iddianın mesela bak bak. Şu anda iddianın gol krallığı e, şeyine bak bakalım oranlarına kim favori gösteriliyor.
o zaman şampiyonluk oranına da git.
Bir bakar mısın?
Alakası var mı abi böyle bir şeyle?
Şampiyonluğun hayır bak şampiyonluğun favorisi Fenerbahçe gösteriliyor. Gol krallığında da en düşük oran Falcao'ya veriliyor. Bir, bir bak istersen. Hani yaş, performans, kondisyon hiçbir şey olmazdı. Bir Fenerbahçeliler mi biliyor Falcao'dan hiçbir şey olmaz diyor. Koca iddia kendini güvenceye almış bir doksan oran vermiş.
O zaman oynayın arkadaşlar. Bu kadar güveniyorsun.
Oynuyoruz zaten. Güveniyoruz ki e, söylediğiniz söz saçma yani. E, bu kadar parayı niye veriyorsunuz bu adama?
Yani ben bir de bu medyada çıkan Falcao çöp yani
E, Fenerbahçe beş beş milyon euro verdi. Van Persie'yi getirdi yani buraya. Neler yaşadığını biliyoruz.
Abi sakat Falcao'dan daha çok gole ve asiste sahipti ya.
Tombala çekti Beşiktaş maçında.
Böyle yapmayın gözünü seveyim ya. Sakat dediğiniz
Falcao'dan daha çok
ya lafını laf beyler beyler lafınızı kesiyorum da bu medyada çıkan Falcao çöp, Falcao şöyle beş milyon veriyorsunuz falan.
ya.
Onur'un dediği gibi yani Fenerbahçe kulübü e, ne Van Persie'lere ne Slimani'lere, Alper Potuk hiç oynamadan gitti. Kaç milyon eurolar verildi. Yani bir Falcao'nun aldığı beş milyon mu gözünüze battı?
Abi zaman her
Gözünü seveyim ya.
Ya bence Galatasaray'ın golcüsü değil. Dünya klasmanında bir oyuncu olabilir ama sisteme ve e, oyun düzenine alışamıyor bence abi. Öyle bir sıkıntısı var. Yani kaldık keza bir forvet alması lazımdı Galatasaray'ın. Diagne'ye Falcao olarak düşünüldü ama bence bir forvet alması kesinlikle lazımdı.
Galatasaray'ın bence forvet ihtiyacı kesinlikle yok. Kanatlarında ve orta sahasında problem var bence. Hızlı bir kanat oyuncusu ki bugün Rodriguez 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 konusu gündeme geldi.
Bir on numara kesinlikle lazım. Bir sol kanat lazım. Devre arasında gelecek, ben sana söyleyeyim. Evet.
İnşallah gelir yani o adamı gönderdi.
Abi şu an en iyi en iyi forvete sahip takım Galatasaray zaten. Falcao ile Diagne en iyi forvete sahip. Burada Drogba oynadı, Van Persie oynadı, neler neler oynadı. Şu an Diagne en çok gol atan yabancı oyuncu konumunda. Yani Diagne'yi de küçük görmeyelim.
Bakarım
Falcao zaten Avrupa biliyor, dünya biliyor Falcao'yu. Bence en iyi forvete sahip takım şu an Galatasaray'da Falcao ve Diagne ikilisiyle.
Ya ben de
Gerekli maçlarda çift forvet de oynanabilir.
kağıt üstüne bakarsan
Yani Falcao'nun açıklamasında şu da var. Çift forvet oynadığımda kendimi daha rahat hissediyorum diyor. Yani gerektiğinde çift forvetli olup Diagne indirip Falcao daha çok topla buluşabilir.
önde daha kolay.
Yani iki defansın arasında sıkışmayıp da birebir pozisyonda daha etkili olabilir diye düşünüyorum ben yani.
Arkadaşlar bu sezon e, Falcao dört gol atmış. dört golün üçünü de penaltıdan atmış.
Geçen sezona bak.
Onu söyledik az önce.
Evet.
Duymadım.
Onu söyledik zaten diyorum.
Geçen sezona bak.
Ki
Yok.
Abi adam
şöyle bir şey mesela e, şeyi de anlamıyorum. dört golün üçünü de penaltıdan atmış diyorsunuz da aynı şekilde üç penaltı da Fenerbahçe'ye çalındı. Yani Fenerbahçe'nin forveti gidip de üç tane penaltıdan gol atsa bu kadar parayı penaltıdan gol attı diye mi vereceğiz diye saçma bir şey mi söylüyor?
işte ha onu diyeceğim. Onu diyeceğim. Adam forvet dokuz numara forvet Galatasaray'ın yok yok
Falcao'yu dünyayı biliyor dedi ya Ramazan, o yüzden dedik biz.
Anlamadım.
Galatasaray'ın forveti penaltısı. Penaltıyı kim atacak abi? Penaltı olunca Falcao atacak.
Abi niye Belhanda'ndan yok mu senin? Feghouli yok mu senin?
Ya en kaliteli oyuncumu onu attırıyorum ya. Sana ne kardeşim? Ben şimdi Samatta üç maç oynamış iki gol atmış. Falcao dört maç oynamış bir gol atmış. Siz Samatta'ya üç maçta iki gol atsın diye mi altı buçuk milyon euro bonservis
<laughs>
Bir de kıyasladığınız oyuncular yirmi beş yirmi altı yaşında.
ödediniz mesela?
Falcao dediğin adam otuz üç yaşında. otuz üç yaşında
Tamam ben bundan bahsediyorum.
Tamam, penaltı atmaya geldiyse okey diyoruz biz zaten.
olmasına rağmen golleri atıyor.
Bir, bir lafımız yok
Hayır, şunu
Daha
yani.
şu sözü anlamadım ben. Sadece penaltıdan için mi bu kadar para verdiniz? Fenerbahçe'nin forveti üç, akan oyunda iki gol atmış. Galatasaray'ınki bir gol atmış. Fenerbahçe'nin forveti altı buçuk milyon euro bonservisle alınmış.
Bu
iki milyon euro maaş ödeniyor.
Bitirelim abi.
Efendim?
Sezon sonunda görelim kimin daha çok skor ve katkı
Tamam. Görelim.
Tamam görelim. Bu bu yayında şey olsun yani kay- e, ne derler ona? Kanıt olsun elimizde.
Bu arada e,
Yok, aynı soruyu ben şu anda Hidayet'e sormak istiyorum ben şu an mesela.
Sezon sonu görelim.
Samatta'ya altı buçuk milyon euro e, bonservis ödediniz. E, iki milyon euro falan da herhalde maaşı var bu adamın. Siz bu kadar parayı bu kadar iki tane gol atsın diye mi verdiniz? Başka hiçbir şey katkı sağlamadı.
tamam da biri Samatta, biri Falcao.
Hiçbir önemi yok.
diye ver.
Biri yirmi yaşında Hidayet'in dediği gibi yirmi beş yaşında, biri otuz beş yaşında. Ben de öyle derim. Hidayet böyle çıkıyor ya işin içinden.
Tamam da Ramazan az önce
Abi
Biri saç.
dünya biliyor dedi Falcao'yu. Biz öyle bir şey göremiyoruz ama.
Abi saçmalamayın ya.
bir e, oyuncuya sahibim, tamam mı?
Abi dünya biliyor adamı ya.
Yapamazsın.
Kim, hangi takımlarda oynadığını bir istersen bir maç kulüpte bir yerde aç bir bak Falcao'nun ya.
Ya
Kaç gol attığını, Avrupa'da Avrupa'da oynadığını, Avrupa Kupası'nı aldığını Atletico Madrid'le.
İspanya gol atmış insansın. Saç. İspanya
Yani öyle bir Fenerbahçe'nin şimdiye kadar öyle bir forveti var mıydı Van Persie dışında?
Füze var diyorum sana.
Bir dakika.
Adam İspanya kral olarak geldi diyorum ya. Bir aç bak gözünü seveyim.
Geldi ne yaptı abi?
Hayır bak ben şunu söylemek istiyorum. Hayır hayır.
Tam bir şey yapamam. Ben size ondan bahsediyorum. Bazen büyük beklentiyle büyük geçmişi ve kariyeri olan oyuncular Türkiye'de iş yapamıyor abi.
Kesinlikle.
Bu olabilir.
Hayır ben o yıl ben kabul ediyorum o dünya yıldızı işte Aykut'un dediği gibi dünya yıldızı olarak geldiği kadar o performans sağlayamadığı konusunda kabul ediyorum. Ben sadece bu Hidayet'in e, fiyat performans olayındaki sorusunu anlam veremiyorum. Yani sonuçta milyonlarca euro ona bakarsan e, ben şeyi örnek gösteririm. iki yılda elli sekiz tane transfer yapmışsın. Birinde altıncı birinde yedinci bitirmişsin. Ali Koç elli milyon euro bağış yapmış. yüz milyon euro e, sponsor olmuş. yüz elli milyon euro parayı yedinci olsun diye mi yap- harcadınız siz? Yani böyle saçma soruların sorulması saçma yani.
Aynen öyle. Çok güzel bir yaklaşım.
Oraya bir yatırım yapıyorsun, bir hedefin, bir beklentin oluyor. Beklentiyi karşılayamadı diyebilirsin de beş milyon euroyu onun için verdiniz demen çok saçma. yüz elli milyon euro harcanmış çöpe gitmiş iki senede Fenerbahçe'de. Bunun için mi
Bir ara
Neyse e,
harcadınız?
düşmemeye oynuyordu Fenerbahçe zaten. Zor topladı son haftalarda.
arkadaşlar bu konu bu konu siz olarak çok fazla savunulur işte dediğim gibi. Ama e, Falcao'nun e, Galatasaray'da beklendiği performansı göstermemesi bu bir gerçek.
Gerçek abi.
Ben daha da Falcao açısından iddialıyım.
Ya bu gerçek bunu kabul ediyoruz da harcanan
Falcao daha iyi olacak, daha iyi goller atacağını düşünüyorum ben.
Olabilir, olabilir ama ben de şunu bahsediyorum.
Biz de aynı şeyi Van Persie'de bekliyorduk mesela.
Büyük beklentiyle gelen, heh, büyük beklentiyle gelip
Boşa beklentiye girmeyin yani.
Yani
e, büyük maliyetlere sebep olan oyuncular bazen abi Fener'e veremiyor. Ortama alışamıyor, oyuna alışamıyor, lig farklı geliyor. Ya adamların geldiği liglerde bu kadar temas yok bir kere.
Bu bak ben bunu kabul ediyorum.
Yani adam sadece penaltı atmaya geldi diye bir şey yok zaten.
Başarı
Yani akan oyunda da golleri var.
ben şeyi kabul edemiyorum.
Gollerini göreceğiz daha. Yani adam dört maçta üç penaltı çalındıysa, üçünde adam gol attıysa yani
Abi ondan bahsetmiyorum. Geçen sezona da bakarak söylüyorum yani bunu.
Hayır bak ben şunu söylüyorum.
Beklenenin altında kalan bir e, performans var yani.
geçen sezon zaten Monaco'dan e, bu adam gelirken kampa girmedi ki.
Ben
Kamp kadrosunda yani değildi. Yani e,
Abi o da
arkadaşlar
ne derler ona, yaz başı kampı geçirmedi adam. Öyle geldi.
yönetimin hatası, son dakikaya kadar alabilmek için mücadele edip ucuz alabilmek için son dakika getiriyor. E getir abi o zaman en başında. Fenerbahçe'nin bu sezon yaptığı en başarılı işlerden biri. Takım kamp yedi.
iki
yüzde seksen
Abi sonuçta Falcao'ya getiriyorsun.
senedir yiyor Fenerbahçe o kampı. O kampı Fenerbahçe iki senedir yiyor.
Fenerbahçe yüzde sekseni yüzde sekseni daha yeni bu abi.
Fenerbahçe ilk defa bu sezon, bu sene e, bütün oynayacakları oyuncular kamp şeyine yetişti.
Bu kadar değil ama yüzde sekseni
Allah Allah.
Evet.
yani kamp.
Aykut'cum e, Perotti, Pelkas, Ademi, Cisse, Samatta bunların hepsi kampta var mıydı?
Biz
Yüzde seksen diyorum.
Hiçbiri yoktu.
zaten on bir tane tra- e, transfer yapmışız ilk on bire girecek. on bir tane transfer artısı onlar. Onlar da ilk on bir için yarışacaklar ama ilk on birde oynayacak oyuncuları e, antrenmana yetiştirmiş bir adam yapılan transferde.
Peki
Yüzde seksen altmış.
E, hayır.
Samat da Fenerbahçe'nin ilk on bir oyuncusu değil mi?
Perotti değil.
Forveti değil mi? Yok. Şu an
Pelkas ilk on bir başlamadı mı?
İlk on birle
Sangare ilk on bir
şu an for,
yarışırlar.
başlamadı mı?
Yarışırlar.
şu an Fenerbahçe'nin peki ilk on birde başlayan forveti kim? Ben onu
İşte biz daha bunu
Samat,
sorayım sana.
bilmiyoruz. Daha ona hak kazanacak kim belli değil.
Samat da abi şu an.
Daha böyle şey mi olur?
Kazanacak ne ya? Samat da abi ya.
Ama kimi o...
Tamam Samat
Aykut
Hayır canım, böyle bir şey yok.
da aslında geldi Ramazan.
ben şöyle diyeyim. Ben şunu söylerim o zaman. Sen haklısın. Daha belli değil ama eğer sen tüm ilk on bir oynayacak oyuncularım kampa yetişti dersen lig başladığında da ilk on birin belli olur. Eğer yetişmediği için bunların hiçbiri kampa şu anda belli değil benim forvetim diyorsun.
O
Sen beşinci haftaya
Sen
hoca yani.
oynuyorsun. Daha ilk on birin belli değil ama.
üç üç tane forvet almışsın. Üçü de kamp yememiş abi.
Abi Samat da aslında geri geldi.
Samatta, Cisse, Ademi. O yüzden yani bu polemiğe girmek saçma. Bu polemiğe girmek saçma. Benim burada Hidayet'in dediği işte e, bazı yüksek maliyetli futbolcular e, geldiği zaman başarılı olmuyor, verim al. Ben bunu kabul ediyorum. Burada benim karşı çıktığım olay abi siz beş milyon euroyu da penaltıdan gol atsın mı diye verdiniz ya demesi. Buna karşılık ben derim o zaman yüz elli milyon euroyu yedinci olmak için mi verdiniz diye.
Neyse bu konuyu
Benim orada karşı karşı çıktığım konu e, verimsiz olduğunu kabul ediyorum. Beklenen performansı göstermediğini kabul ediyorum ama penaltı atmak için mi verdiniz demeyeceksin abi. E, Sosa'ya siz o kadar Trabzon'un verdiğinin bir buçuk katını ödemişsiniz. Sosa geldi iki penaltıdan başka gol atmıyor, asisti yok.
İyi abi o ne, ne kadar sen ne
Ben onu mu karşınıza çıkarayım?
tamam da
Bak,
Trabzon ne kadar vermişti? Biz bir buçuk katını vermişiz.
Trabzon bir milyon euro vermiş, e, Fenerbahçe bir buçuk milyon euro vermiş abi. Yalan mı?
Bir buçuk milyon kazanıyor zaten.
Tamam. Trabzon bir teklif etmiş, Fener bir buçuk teklif etmiş. Bir buçuk katı olmuyor mu?
Bir buçuk katı abi.
Ben şimdi diyeyim mi? Sosa'nın hiç asisti yok. Hiç akan oyunda yok. İki tane penaltıdan gol attı. Başka hiçbir şey yapmadı. Bunun için bir
Şöyle
Yok lan bir
buçuk katı.
bir şey söyleyeyim.
tane var ya. Nasıl asist yok? Bakan oyunda var abi.
Ya ör- örnek veriyorum örnek.
Laf, lafınızı kesiyorum da lafınızı kesiyorum.